He, gidelim mi seninle aşkım? Gidelim mi seninle aşkım? He? Oy, çok yaşa, çok yaşa, çok yaşa. Benim kuzum gidiyor. Benim kuzum taburcu oluyor. Benim kuzum yeni yuvasına gidiyor. Benim kuzum. Benim kuzum yeni yuvasına gidiyor. İnşallah, inşallah Rabbim ömür versin. Rabbim ömür versin inşallah kuzuma. Hadi bakayım. Seçenur ağlıyor muymuş? Seçenur ağlıyor muymuş? Melek. Melek. KaraMelek. Gel bakayım. Gel yeni yuvana gel. Gel bakayım. Açıkmış kapı zaten.
Bir araya götürüyorum ben.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi biraz keşfet evi. Evi keşfet biraz. Tamam mı? Kafesten kurtuldun. Hadi bakayım.
He hadi.
Hadi bakayım. Hadi. <laughs> Maşallah maşallah. Evet, tam ona göre oyun yeri buralar. Gel bakayım gel. Gel kara meleğim. Gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Ben sana mama getireceğim. Gel şimdi. Gel bakayım.
Temizliği yapıyorum ya.
Gel gel bakayım. Gel bakayım. Gel hadi. Melek.